Olmalıyız. FED toplantısı başlıyor. Detaylarını konuşacağız. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere dönelim. Karşımızda Hazine Müdürü Arda Coşar var. Arda Bey, bir yandan tabii Amerika'da 10 yıllıklarda reel getirinin tarihi düşüklere gelmiş olması FED toplantısı öncesi ne anlam ifade eder? Belki onu konuşmak lazım. Diğer yandan da tabii 26-28 Ağustos'ta gerçekleşecek Jackson Hole toplantısı öncesinde bu toplantı daha mı önemli sizce? Onu da ele alalım isterseniz.
Tabii FED toplantısı bugün başlıyor. Gerçi açıklamaları yarın akşam gelecek. Jackson Hole toplantısından önceki son FED toplantısı bu. Bu açıdan önemli olabilir. Ama daha önemlisi bence Eylül'den sonraki FED toplantıları daha çok varlık alımının azaltılmasına dair verilebilecek mesajlardan dolayı Eylül ayından sonraki FED toplantıları daha çok ön plana çıkabilir. Bugün özel konuşursak tabii FED toplantısı bugün başlıyor. Açıklamaları yarın, bugün değil. Bununla beraber ABD tarafına dayanıklı tüketim malı siparişleri verisini izleyeceğiz. Piyasalara baktığımız zaman Asya borsaları genel manada negatif, ABD vadelileri negatif. Ancak dün Türkiye piyasaları kapandıktan sonra ABD borsaları pozitif seyretti. Bu sebepten dolayı yurt içinde yatay veya yatay pozitif bir başlangıç Borsa İstanbul tarafında görebiliriz. Kurlara baktığımız zaman Euro dolar dün 1.18'lerin üzerine kadar tepki hareketi yaptı. Yukarı doğru bir hareket gösterdi. 1.17.50'lerden 1.18'lere doğru bir hareket gösterdi ama 1.18'lerin üzerinde kalıcı olmadığını ve buradan geri çekildiğini görüyoruz. Bugün yaklaşık olarak 1.18.20, 1.17.70, 1.17.50 bantlarında hareket edebilir. Daha çok 1.17.70-50'ye doğru hareketler görürsek benim için sürpriz olmaz. Altında da benzeri durum söz konusu geçerli. Biz dün 1810'lara kadar bir hareket gösterdi ancak güçlü olmadığını gördük ki ABD tahvil faizlerindeki gerilemeye rağmen 1815'in yukarısına atamadı. Oradan bir miktar satış yedi. Bu süreç devam ediyor. Altında da 1800 doların aşağısında aşağı yönlü hareketler görmemiz mümkün. 1790 ve aşağısını test etmemiz bugün söz konusu olabilir diye ekleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar, çok çok teşekkür ederiz değerlendirme.